Herkese merhaba arkadaşlar. Bu bölümümüzde de tamponun inleyini yaptığımız videoda söylemiştim. Germe işlemini biraz daha detaylı bir şekilde anlatmak lazım diye. Bu tampon biraz daha agresif. Her tamponda olduğu gibi çok fazla bir germe işlemi yapılmıyor. Şöyle bölüm bölüm oğlum, çocuğum, bölüm bölüm germe yapacaksınız arkadaşlar bu tarz tamponlarda. Genelde işte çok ağır, agresif veya işte şu bölmede yakınlarında inlay olan, gömme işlemi olan yerlerde hafif germe yapılacak. Sonra dönemeçlerde ağır, ağır değil de biraz daha yükselterek yüzdesini o şekilde germe yapılacak. Şimdi geçelim bakalım. Arabamızı bitirdik. Ee, çok şükür sağ salim bir şekilde bitirdik. üç M'in eski rengi olan Fluorescent Yellow yaptık. Ama kamerada biraz daha e, böyle açık gözüküyor. Niyeyse bilmiyorum ama şu anda arabanın rengi gerçekten çok güzel çıplak gözle bakıldığında. Ama kamerada bir tık daha açık duruyor rengi. Onu ayarlamaya çalışacağım arkadaşlar. Her neyse işlemimize geçelim. Bakalım nasıl olmuş, nasıl yapılmış onu bir anlatalım size arkadaşlar. Şimdi tamponun ana yüzeyine girmeden önce ilk önce inlay yapacağınız yerleri bir belirlemeniz gerekiyor arkadaşlar bu tarz tamponlarda. Biz hem buraya attık bir inlay böyle boydan boya, hem bu içlere attık, öteki tarafta başka bir inlay kullanmadık. Zaten bir önceki videoda bunu inlaysiz, e, gömme işlemi olmadan nasıl yapıldığını göstermiştim arkadaşlar. Şimdi inlay'i attıktan sonra bazı durumlarda inlay yapıyorsunuz, bazı durumlarda da overlay yapıyorsunuz. Yani overlay ne demek? İlk ana işlemi hallediyorsunuz. İlk ana işlemi hallettikten sonra üzerine yapıyorsunuz. Overlay yapıyorsunuz. Ama bu genelde arka tamponda yapılır. Çok derin arka tamponlarda yapılır. Şimdi gerçi onun da tekniği var. Ben tek parça yaptım. Overlay yapmadan yaptım. Hoş. Orada hem inlay yapılabilir hem overlay yapılabilir. Benim tercihim overlay. Çünkü bagaj kısmına sürekli eşya koyulacaksa eğer zarar verme ihtimali çok yüksek. O yüzden overlay'i tercih ediyorum. Bir damage olduğu zaman çıkartılsın, yenisi koyulsun diye. Bu başka bir videoda gelebilir. Şimdi arkadaşlar inlay'inizi döşedikten sonra bu tampon için inlay yapılması gerekiyor. Inlay'imizi döşedik. İlk yaptığımızda şimdi bazı yerlerde bir kesme yapacaksınız. Mesela inlay'in yapıldığı yerde bir kesme yapacaksınız. Normalde buradan başlanır gerilmeye veya buradan başlanır. Yani ortadan başlanır. Gere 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 gelirsiniz ve malzeme cam gibi olduktan sonra rakle ile sürülür. Yani rakle vurulabilir hale gelir. Lakin bu gibi durumlarda buradan germeye başladığınız zaman yaklaşık yüzde Yaklaşık yüzde on maksimum e, germe işleminiz var. Bunu unutmayın arkadaşlar. yüzde ondan fazlası sorun. Büyük problem olabilir. Şimdi biz ilk başta yaklaşık yüzde beşlik, yüzde altılık bir germe uyguladık. Çünkü burayı hem oturtturacağız. Çünkü burada bir kesim var. Burada bir germe yapmamız lazım ve öteki tarafa dönmemiz lazım. Şimdi bunu yaptıktan sonra unuttuğumuz bir yer oldu. Biz burayı unuttuk. Niye unuttuk? Şöyle ne olacak diye söyleyeyim. Şimdi siz buradan germeyi yapıyorsunuz sürekli yüzde altılık, yani burada yüzde altı ile başlıyorsunuz. Örnek veriyorum. Tabii ki bunun tam rakamını kafanızdan ölçemezsiniz. Yani ne kadar çektiğinizi folyo size söylemiyor. Siz sadece tecrübeli olduğunuz için hani anlayabiliyorsunuz ne kadar çektiğinizi. Buradan da çekip tekrar çekmeye devam ettiğimiz için buradaki kısım yaklaşık yüzde onluk bir germeye tekabül ediyor arkadaşlar. İnleyi noktasını ayarladıktan sonra, izini gördükten sonra buradan bir kesmeniz lazım ki inleyi, pardon malzemeyi inleyin üstüne, gömmenin üstüne yapıştırabilelim. Ama şöyle bir durum var arkadaşlar. Şimdi siz gerdikçe malzemeyi bir yerden de şu gibi yerlerde malzemeyi rahatlatmanız gerekiyor. Yani ki içeri girebilirsiniz. Çünkü burada bir germe yaptınız. Zaten buradaki yapıştırıcıyı siz incelttiniz zaten. O yüzden burada bir burası kesileceği için, kullanılmayacağı için burayı bir rahatlatıp arkadaki yapıştırıcıyı eski gücüne getirmeye çalışıyorsunuz ki yapışsın ve ileride sorun almayın. Ama buradan da germe yaptığınız için, aynı zamanda yüzde onluk dilime yaklaştığınız için arkadaşlar, buraya ısıyı verdikçe malzeme ne yapmak isteyecekti? Kendini geri çekmek isteyecekti. Ki çekecektir de. Çünkü yapışmadığı için malzemeyi geri çektirdiniz ısıyı uyguladıktan sonra. Bu sefer sizin kestiğiniz yer buranın gerisine düşecek. Isıyı yedikten sonra burası boş kalacak ve siz kapatamayacaksınız bu işlemi. O yüzden biz bu hatayı unuttuk. Tabii ki uzun süredir yapmayınca ısıyı vurduğumuzda burası açıldı. Yani yaklaşık bir parmaklık bir boşluk oldu. Kurtarılabilir mi? Tabii ki kurtarılır. Ama gerek yok. Malzemem olduğu için direkt söktüm. E, doğru bir şekilde, doğru e, yöntemle tekrar uyguladık arkadaşlar. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Buradaki yüzde beşlik germeyi biz yüzde bire veya yüzde ikiye düşürüyoruz. Yani ne yapıyoruz? Çok asılmıyoruz da çok hafif, yani dokunuyoruz gibi bir şey diyeyim yani yüzde birlik bir dilimle. Ta ki Buraya gelene kadar, şuradaki hizamı geçene kadar normal bir şekilde germe işlemi yapıyorum. Dediğim gibi yani yüzde beşe çıkmıyoruz arkadaşlar. Yani yüzde ikilik, yüzde üçlük, maksimum yüzde üçlük bir dilimde germe işlemi yapıyoruz. Bu sefer başka bir sorun ortaya çıkıyor. O sorun da şu arkadaşlar. Siz germe işlemi yapmadığınız için düz kenarda hata alabilirsiniz. Çünkü gerdiğiniz zaman, burayı kaldırdığınız zaman ısıyı yedikçe malzeme kendini geri çekmek isteyecek ve bu düz kenara kendini sarmak isteyecek arkadaşlar. Kapı videosunda hatırlarsanız eğer yapmıştık o, o işlemi. Germe işlemini yapıyorsunuz, ısıttıktan sonra bu buraya sarıyor ve kesim işlemine giriyorsunuz. Ama işte burada çok fazla bir yüzde beşlik dilimin üstüne çıkmadığımız için bu germe işlemi burada söz konusu olmadı. İlk önce burayı pas geçiyoruz arkadaşlar. Burası en son dilimde olacak. Şimdi buradan geldik, buraya kadar geldik. Burayı bekletiyoruz arkadaşlar. Burayla en son çalışacağız. Niye en son çalışacağız? Onu da söyleyeyim hemen çabucak. Burası zaten düz bir alan. Bir tek çalışacağınız yer burası. Malzeme buraya oturduğu için burada bir damarlanma olmayacak. Çünkü siz zaten buradan keseceksiniz malzemeyi. O yüzden bunu burada bırakıyorsunuz. Buraya kadar geliyorsunuz. Tam köşeye gelmeden şurada, burada burayı sabitliyorsunuz arkadaşlar. Muhakkak bu işlem çok önemli, buradaki amaç. Buraya sabitliyorsunuz. Hala bir kesim işlemi yapmadık. Devam ediyoruz malzemeyi oturtturana kadar. Sabitledik buradan arkadaşlar. Sabitledikten sonra artık germemi biraz daha agresifleştiriyoruz. Anlatabiliyor muyum? Buradan tuttuk. Yine üçgen şeklinde, hatta bir arkadaşınız dahi varsa size yardım edecek olan, onunla da yapabilirsiniz. Daha rahat yaparsınız. Burada arkadaşlar yaklaşık yüzde onluk bir germe işlemi yapılabilir. Artık çünkü orayı kurtardık. Orada bir sıkıntımız yok. Burada germe işlemini yapıyoruz arkadaşlar ve malzememizi ilk önce buradan oturtturuyoruz. Sonra aşağıya doğru oturtturarak kesmeyeceğimiz yere veya rakle vurmayacağımız yere sabitliyoruz. O da burası veya burası, herhangi bir yer olabilir tabii bu tampon için. Burası sabitlenmesi gereken yer. Buraya sabitliyoruz. Sonra işlemi bırakıyoruz arkadaşlar. Burası ve burası kalıyor. Niye? Çünkü sizin bir de buradaki bir probleminiz var. Bir de şimdi bunu aşağıya çekmeniz lazım. Ama buradaki gerginlik yüzde üçün altında olduğu için burada da bir laçkalaşma var. Bir söz konusu. O yüzden burayı da bırakıyoruz, orayı da bırakıyoruz, burayı da bırakıyoruz. Tekrar burada yüzde ikilik bir dilimle aynı şeklin zıttını yapıyoruz arkadaşlar. Ve malzememizi belli bir noktada germiş oluyoruz. Ondan sonraki işlem üst taraftan başlıyoruz arkadaşlar. Bu gibi yerlerde Bu gibi sert yerlerde germe işlemi olacağı için sizin burayı kaldırıp aşağıya inmeden, tekrar söylüyorum, bu yere yaklaşmadan burayı hafif kaldırıp malzemeye yön vermeniz lazım. Aynı zamanda buradaki şeyi bozmadan, çarşaf gibi o, olan yüzeyi bozmadan hala onu koruyarak bu işlemi yapmanız lazım. Bu da bir sonraki <laughs> step'e de geliyor. Yani aslında agresif tamponlar gerçekten uğraştırıcı tamponlar arkadaşlar. Özellikle bu biraz uğraştırdı. Yani çok uğraştırmadı da yani on dakika on beş dakika üstüne ekledi her bölüm için. Hem sağ hem sol olarak. Şimdi buradaki gerginliği alabilmem için, daha doğrusu gerginlik yaratabilmem için buradaki çizgiye ve aynı zamanda buradaki yapıştırıcıyı öldürmemem için buradan malzemeyi kaldırıyorum arkadaşlar. Çevirerek germe işlemi yapıyorum. Buradan kaldırdık. Çevirdik malzemeyi, çok fazla değil. Onun e, artık buranın agresifliğine göre siz ayarlayacaksınız. Her tampon çünkü farklı olduğu için. Hafif ger-, e, gererek, şurayı geçmeden hafif gererek ve çevirerek buraya bunu yerleştirdim. Hiçbir şey yapmadım. Ragle magle vurmadım daha arkadaşlar. Sonra buradaki gerginliğimi tespit ediyorum. Tabii fark olacağı için burada. Buradaki gerginliği arkadaşlar ölçüyorsunuz. Ne kadar gergin? İçeri girersem ne kadar açılacak renk veya yapıştırıcı ne kadar incilecek? Onlara dikkat etmeniz gerekiyor. O yüzden hafifçe kaldırdım, gerdim, koydum, e, ölçüme baktım, yeterli olduğunu düşündüm. Hiçbir şey yapmadım. Sadece şuradan kenarından sabitledim. Daha içeri girmedim bakın. Sadece sabitleme işlemini yaptım. Aynı işlemi bu sefer burada yaptım. E, buraya inmeden, alt tarafa inmeden tekrar kaldırarak, hafif çevirerek buraya koydum. Yani şu şekilde çeviriyoruz bunu bu sefer. Yani öteki tarafta böyleydi. Burada da böyle. Yani içeri doğru vermeye çalışıyoruz malzemeyi ki buradaki yapıştırıcıyı yüzde yüze yakın bir şekilde kullanalım. Bu işlemi yaptıktan sonra arkadaşlar ne oldu? Buradaki yüzde ikilik, buradaki yüzde ikilik sizin yüzde dörde, yüzde, yüzde dört ile yüzde altı arası bir germeye, e, yaklaştı. Ondan sonrası artık ısıyı verip burasını raglelemek kalıyor ama ben onu en son yaptım. Şimdi buraya gelecek olursak. Bu işlemi yaptık. Her yerimiz çarşaf gibi ragleye hazır. Buraya geliyoruz arkadaşlar. Burada döşediğimiz inliğin hizasını, çizgisini nerede bittiğine bakıyoruz. Yaklaşık bir santim diyeyim ben size, bir boşluk bırakarak yapıştırıyoruz. Hizamızı alıyoruz. Hizayı aldıktan sonra da buradan bir kesme işlemi yapıyoruz arkadaşlar.
Korkmayın. Buraya kadar inebilirsiniz. Sadece şuraya kadar. Ve kestiğiniz yerden devam edin arkadaşlar bu şekilde. Yani burada bırakmayın malzemeyi. Kestiniz, burayı kurtarın bir. İlk önce şöyle gelin. Yani burası oval bir kesim olsun arkadaşlar. Oval bir kesim olsun. Çünkü diğer videoda gösterdiğim gibi eğer sert köşeli kesim varsa germe esnasında özellikle üç M ise çok büyük problemler yaşayabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden her zaman J şeklinde kesiminizi yapın arkadaşlar. Burayı kestikten sonra arkadaşlar burada kaldırma işlemi yapıyoruz. Burayı kaldırıyoruz. Isıyı veriyoruz. Malzemeyi iyice rahatlatıp eski haline geliyoruz. Getiriyoruz ve yüzde ikilik oluyor size yüzde sıfır arkadaşlar. Kendini biraz çekecek yeri ama siz zaten pay verdiğiniz için buraya çok rahat bir şekilde o malzemeyi yapıştırabileceksiniz. Biraz açıklık mı kalıyor? Hafif kaldırın. Yine yüzde ikilik çekin o zaman. Tık yerine koyun. Burayı yapıştırdıktan sonra burayı tutarak malzemeyi kaldırıyorsunuz. Burayı bu sefer ısı veriyorsunuz. Burayı rahatlatıyorsunuz ve oturtturuyorsunuz arkadaşlar. İşlemimiz bu kadar basit aslında. Bu işlemi yaparken kesinlikle ve kesinlikle acele etmiyorsunuz arkadaşlar. Tampon agresif bir tampon. O yüzden işinizin ileride sorun yaratmaması için, çünkü ne kadar uğraştığınızı siz zaten tespit ediyorsunuz, görüyorsunuz. Bu gibi tamponlarda zamanınızı kullanabildiğiniz kadar iyi kullanın arkadaşlar. Uzatabildiğiniz kadar uzatın. Yani bir saatte tampon bitireceğim diye uğraşmayın. Veya on beş dakikada tampon bitireceğim diye uğraşmayın arkadaşlar. Uğraşacağınız nokta, hedefiniz araba çıktıktan sonra hata almadan o şekilde kalması. iki sene, üç sene artık neyse kullanım süresi. Siz on beş dakikada da bitirebilirsiniz, yarım saatte de bitirebilirsiniz. Ama adam e, güneşin altına çıktığında aa buradan kalkma yaptı, buradan çekme yaptı dediği zaman size bir daha gelecek, bir daha uğraşacaksınız. Artı malzeme sipariş etmeniz gerekecek. Elinizde yoksa onun bekleme süresi olacak, ekstra masraf olacak size. Parasını da geçtim. Siz bu arabayı tekrar içeri alacaksınız ve bu arabanın üstünde bir daha uğraşacaksınız arkadaşlar. Çünkü bu tampon sökmek istiyor. Özellikle burası, bir önceki videoda izlediniz. Burayı yapmak zaten başlı başına bir problem. O yüzden işinizi garanti yapın, yavaş yapın, muhakkak yavaş çalışın. Hiç önemli değil. Araba bir saatte geç çıksa olur, iki saat geç çıksa da olur, bir gün geç çıksa bile olur. Bu iş arkadaşlar zevk işi. Bunu yaptıracak olan adam veya kadın zevk için yaptırıyor. O yüzden Anlaşmayı yapmadan önce ben bu tamponla uğraşacağım. Ekstra bir gün istiyorum. Ekstra beş saat istiyorum. Ekstra on saat istiyorum. Artık neyse. Bunun süresini artık o müşterinizle aranızdaki anlaşma olur. Onu belirtirsiniz. Olay biter. Dediğim gibi bu zevk işi. Evet. Ee, onun dışında arkadaşlar tamponumuz bu kadardı. Agresif tamponlar için bu kadardı. Bunlara dikkat edin. Germe işlemlerine dikkat edin. Elinizde bir malzeme varsa kullanmayacağınız çok eski malzeme olabilir. Belki araba ikinci rengine girmiş olabilir ve elinizde malzeme kalmış olabilir eski renginden. Bir deneme atın ilk önce. Malzemeyi harcayın arkadaşlar. Dediğim gibi malzemeyi harcayın. O önemli değil. Eski zaten. Zaten kullanmıyor. Kullanmıyorsunuz. Ve malzeme zaten yatıyor orada. Vurun geçin. Hiç düşünmeyin. Acımayın malzemeye. Önemli olan işçiliğinizin ne kadar temiz çıktığı, ne kadar doğru yapıldığı. Önemli olan bu arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Umarım işe yarıyordur. Videomuzun sonuna geldik. Kapatıyoruz artık. Toparlayalım. Videoyu beğendiyseniz arkadaşlar lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayalım. Bu tarz videoların devamı ve bana destek olmak için lütfen abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.